Her yeri sildim Efe, artık gidiyorum, bitti.
Ya nereye gidiyorsun? Daha çamaşırları yıkamadın ya.
Çamaşır temizliğe dahil değil bir kere.
Aa, tüh.
Efe ne yaptın ya? Ya daha şimdi sildim ben orayı. Bak seni vallahi gebertirim.
Hele şükür normal bir tepki verdim be kuzu. Affettin mi beni? Aa, yeter ama ya. Ben sana böyle mi yaptım ya?
Ne zaman?
Camı kırdığında.
Ne camı ya? Ne diyorsun sen?
Top diyorum, voleybol diyorum. Nesrin Hanım teyzelerin bahçesindeki o kırılan cam diyorum.
Yuh yani Efe. O zaman daha sekiz yaşındaydım.
A sekiz, A on sekiz kızım ne fark eder? Ha? Hatırlıyor musun? O camı sen kırmıştın. Sonra tık diye gelip benim arkama saklanmıştın. Nesrin Hanım teyze de gelip benim kulağımı çekmişti o gün. Beş santim uzadı kulağım be. Ben seni hemen affetmiştim ama.
Şimdi bu yüzden ben mi seni affedeyim yani?
Kuzu. Bak, bak ben seni böyle görmeye, böyle üzgün görmeye dayanamam ya. O yüzden kaçtım. O yüzden bilmiyormuş gibi yaptım. Söyleyemedim. Ya şu halime bak ya. Nasıl özür dileyeceğimi bile bilmiyorum. O yüzden kaç gündür peşinde acayip acayip dolaşıyorum. Ama sen dersen ki yok ben senin yüzünü bile görmek istemiyorum bir daha. Tamam. Ona da tamam. Beni böyle yok sayacağına bir daha yüzümü görme. Ben ona bile razıyım.
Peki tamam. Ama bak bir daha yok. Aynı şeyi bir daha yaparsan var ya.
Yapmam kızım yapmam, yemin ediyorum. Sen şimdi harbiden affettin mi beni?
İstersen affetmeyeyim.
Yok vallahi yemin ediyorum Allah çarpsın Kur'an.
Tamam tamam. Gel gel.
Canım benim ya. Yalnız şu dökülen çayları da bir temizleyelim diyorum ben.
Efe.
Yemek yapmayacağım mı?
Tamam Ayşe teyzeciğim, geliyorum şimdi. Bir üstümü değiştireyim.
Ya ben sana hiç kötülük yapmadım. Senin her derdini dinledim. Ben sana yardım etmeye çalıştım. Niye bana bunu yapıyorsun ya? Niye?
Ne diyorsun Mine? Ne yaptım ben sana?
Bugün Cem Bey aradı beni.
Ha evet, beni aradı numaranı almak için de niye bu kadar tepki gösterdin sen buna?
Su, bana numara yapma ya. Ben kimseye anlatamadım. Her şeyi geldim sana anlattım. Sen ne yaptın? İlk fırsatta sattın beni değil mi? Gittin her şeyi o Aslı'ya anlattın değil mi?
Ne yapsaydın peki Mine? Ya sen kendini dışarıdan görmüyorsun kızım.
Gittin kapandın odaya günlerce ağladın. Ya ne yapacağımı bilemedim, endişelendim senin için. Ayşe teyzeye bile anlatmayı düşündüm. E sonra Aslı'ya anlattım. Zaten o olmasaydı...
Ay yeter artık ya, yeter, sana git Aslı'ya anlat diyen mi oldu? Ben mi dedim sana git Aslı'ya anlat diye Su?
Ne işin var senin burada?
Hah, kahraman da geldi işte.
Ne diyorsun sen be?
Senden yardım isteyen oldu mu Aslı?
Ne?
Sana ne o adamla benim ilişkimden?
Mine.
Ya senin üstüne vazife mi benim saçımın telini alıp götürmek ya? Senden ben böyle bir şey mi istedim?
Yeter be. Sen hala hangi yüzle benim karşıma çıkıyorsun ha?
Aslı bunun Deniz'le bir alakası yok. Bu benle alakalı. Benim hayatımla alakalı. Yani ben bilmiyor muyum ya D N A testini? Ben bilmiyor muyum saçımı alıp götürmeyi? Sana ne oluyor ya? Bu benim meselem.
Bana bak.
Ne sen bana bak. Sen bir daha benim hayatımı burnunu sokma, tamam mı?
Ya ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım?
Ben kimsenin hayatına burnunu sokmadım.
Duyacaklar.
Sadece sana yardım etmeye çalıştım, tamam mı? Salam ya onlar.
Sen her zaman iyi olmak zorundasın değil mi Aslı ya? Ya her durumdan kendine vazife edinmelisin değil mi? Ben dedim mi Aslı ben kötüyüm bana yardım et diye? Demedim. Ya bu benim meselem, sana ne oluyor?
Bitti mi?
Hayır bitmedi. Ben kötü bir insanım, tamam mı? Kötüyüm. Ama en azından birine iyilik yapacağım diye ona ezmiyorum. İnsanların hayatına izinsiz girmiyorum. Ama sen kendini bir melek sanıyorsun ya. Ha doğru, pardon ya. Sen bir meleksin değil mi? O yüzden hata yapamazsın. Kusursuzsun sen. Ama ben insanım, insan. O yüzden hata yaparım, bedelini de öderim. Ama en azından yaşadığımı hissediyorum ben.
Ne oluyor kızım, bu ses ne? Çok mu açmışım müziği Ayşe teyzeciğim?
Evladım aşağıda bile durulmuyor. Bu nasıl müzik dinlemek?
Aa hiç farkında değilim. Özür dilerim, kısayım biraz.
Gel.
Oo birader kurulmuşsun yine odana. Ha? Var mı öyle bizi bırakıp gitmek?
Yok be oğlum, gelecektim de bizimkiler izin vermedi. Gel kardeşim gel otur.
Oğlum nereye geliyorsun zaten ya? Ben kendime bile bakamıyorum. Yani güvercinlerle kırıntılara talim.
Efe, Aslı'yı gördün mü? Yani nasıl olduğunu merak ediyorum da ondan.
Gördüm. Hatta hatta bugün başında durup evi bile temizlettim. Maşallah bizim kız bayağı hamaratmış birader. Gıkı çıkmadı ya. Anlayacaksın barıştık.
Ha iyi. Sevindim. En azından sen olacaksın bundan sonra yanımda.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Oo.
Çocuğum biraz hızlı ver.
Ha, çorba da geldi.
Sağ ol. Hafize, çağırdın mı Aslı'yı? Gelsin. Yemekten sonra devam eder çalışmaya.
Çağırdım, yemeyecekmiş.
Mine de ben yemeyeceğim dedi.
Allah Allah, ne oluyor bu kızlara ya?
E ben bir şeyler hazırlayayım da o zaman gidip ders çalışırken atıştırır Aslı.
Olmaz öyle şey.
Oraya yukarıya özel servis yapamayız. İnsinler aşağı, ne yiyeceklerse burada yesinler ha. Zırnık götürmek yok yukarıya.
Çok doğru söyledin Osman Bey. Canan, çağır Aslı'yı gelsin.
Mine'yi de çağır kızım.
Canan abla sen otur, ben çağırırım.
Kızına da çorba koysana.
Benden nefret ediyor değil mi?
Pek bilemeyeceğim birader çünkü... Çünkü adını bile anmıyor.
Haklı. Sadece sevgilimi değil arkadaşımı da kaybettim. Hastanede bir kere bile ziyaretime gelmedi.
Sen öyle san. Her gün oradaydı oğlum. Devamlı doktorlardan bilgi aldı. Hatta, hatta kimsenin haberi yok ama bir tane çok iyi hocaları varmış. Onu bile ayarladı.
Ciddi mi?
Ya.
Efe bir şey soracağım. Beni nasıl buldunuz peki?
Aslı buldu oğlum seni. Yani kalp masajı, suni solunum, yani o an yapılması gereken ne varsa o yaptı. Çalıştı, çabaladı. Yani seni ben bulmuş olsaydım birader. Hele, hele o demir iki parmak yukarı iki parmak aşağı gelmiş olsa var ya, üf yani çoktan helvanı yiyorduk yani.
Biliyorum, doktor söyledi.
Oğluşumun ilaç vakti geldi.
Efe'nin de gitme vakti geldi.
Eve mi?
Yok bir abimlere uğrayayım ondan sonra.
E, kal burada istersen.
Yok birader ben gideyim ya. Hadi Leman Hanım teyze iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi bak kendine ha.
Metin gel, tatlı koydum.
Ben çıkıyorum.
Ay Metin yine mi gidiyorsun ya?
Ne yapayım hayatım yani keyfimden gitmiyorum. Benim işim bu.
Ay biliyorum da yani ne yapacağım ben tek başıma bütün gece? Zaten canım sıkılıyor.
E sen de bir yerlere git Gönül.
Nereye gideyim Metin?
Ya aşkım ne bileyim yani sinemaya falan git. Arkadaşlarınla buluş. Sevgi annemi ara buraya gelsin veya sen oraya git. Yani ne bileyim.
Tamam. Yani diyelim ki bu dediklerini yaptım. E peki yarın ne yapacağım?
Hmm, çok güzel olmuş.
Ondan sonraki gün ne yapacağım? Ondan sonraki gün ne yapacağım?
Bu nefis olmuş ya. Aşkım bilmiyorum yani.
Ha, otur otur bir yere kadar Metin, canım sıkıldı artık ama yani oturmaktan habire yiyorum, kilo aldım.
Ha. E, spora falan mı yazılsın acaba sen?
Ya sen bana kilo mu aldın diyorsun yani?
Yok aşkım olur mu yani şimdi sen öyle dedin ya. Ben ondan öyle diyorum. Yoksa sen yüz kilo olsan da kocan sevmez mi seni ya?
Ay Metin konuştukça batıyorsun yani. Konuştukça batıyorsun. Hadi git.
E, tamam ben o zaman gideyim.
Git.
Hadi öpüyorum.
Yavrum ne oldu, ne var?
Yok bir şey anneanne.
Kızım, Aslı sen söyle, bir sorun mu var?
Bana bir şey sormayın, o anlatsın.
Yahu meraktan çatlatmayın insanı.
Kavga filan mı ettiniz?
Evet.
Ne oldu ki kızım? Niye kavga ettiniz durup dururken?
Mine, ben iyi olmak istemiyorum. Melek olmak istemiyorum. Senin gibi insan olmak istiyorum. Şimdi bana anlatır mısın ne yapmam gerektiğini?
Vallahi o senin sorunun Aslı'cığım. Madem karar vermişsin, ne yapacağını da sen karar vereceksin. Ben bedel ödemenin ne olduğunu biliyorum. Bakalım sen biliyor musun?
Yahu bulmaca gibi konuşmasanıza. Bir soru sorduk, adam gibi cevap verin. Belki bir hal yolu bulabiliriz.
Yok babacığım, bulamayız. Bizim artık yollarımız ayrı onunla. Ben kalkabilir miyim?
Hayır, otur.
O zaman ben kalkayım.
Mine otur oturduğun yerde. Mine! Eğer hemen buraya dönmezsen bir daha bu sofraya oturamazsın. Haberin olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.